İnsanların sözlerine güven olmaz ama gözler de asla, asla yalan söylemez. Ben Parvati'nin gözlerinde gerçeği gördüm.
Peki sırf onun gözlerini okuyabilmek için neden böyle olay çıkardığını anlayamıyorum anne. Üstada neden düğün için uygun gün bulun dedin?
Balığı yakalayabilmek için önce oltanı suya atman gerekir, bilmiyor musun? Buraya gel. Dilşer amcam bugüne kadar hep ne yaptı? Koruyup kolladı değil mi? Hep açıklarını kapatmak istedi. Ama bugün Rudra ile Parvati neden evlenmesinler dediğimde o bile cevap veremedi. Parvati onun halini görünce nasıl oldu, yüzünü gördün mü? Biri geçmişiyle ilgili bir şeyleri merak edip soracak diye resmen ödü patladı. Kesinlikle öyle oldu, eminim. O kibirli Rudra hele bir eve dönsün bakalım. Neler olduğunu öğrendiği zaman gör bak öfkeden nasıl da deliye dönecek. Aslında nişanlı falan olmadıklarını kabul etmek zorunda kalacaklar. Sonra da ben ikisine birden elveda diyeceğim. Bu kez hedefi gerçekten 12'den vurduk.
Anne, senin bu dünyada gerçekten bir eşin daha yok. Bazen gerçekten çok tehlikeli olabiliyorsun.
Bazen öyle mi?
Hayır hayır, her zaman, hep.
<laughs>
Anne ben seni uyarmıştım. Planında çok açık verdin. Gerçekten çok büyük bir hata yapıyorsun. Bak kapana kısıldın.
Evlenmeyi kabul edeceğini nereden bilecektim? Nişanlısı, nişanlı olmaları hepsi yalan. Bu yüzden düşündüm ki evlenmeyi kabul etmeyip bütün gerçeği anlatacaktı. Ama olmadı. BSD üniformalı bir eşek o. Bu akılları kimden aldı? Durumu nasıl lehine çevirdi?
Şimdi bir de düğün masrafları başımıza kaldı. Tabutuna bile dokunmaktan iğreneceğimiz adamın düğününü biz yapacağız. Bunu bizim üstümüze yıkmaya ne hakkı var? Anne sen hep bildiğini okumak zorundasın değil mi? Bir kez olsun başkalarını dinlesen ölür müsün? Bir gün kibirin ve özgüvenin yüzünden hepimizin hayatı mahvolacak. Her şey mahvolacak, anlıyor musun?
Ne dersin, bu o mu? Onu hiç gördün mü?
Evet. Evet gördüm.
Gerçekten gördün mü onu?
Evet, onu çok iyi tanıyorum.
Nerede gördün söyle. Hadi söyle bana, nerede gördün onu?
Tanıdım onu. Deepika Padukone. İşe bak. Benziyor değil mi?
Seni beyinsiz.
Hey! Sen benim arkadaşıma ne cüretle el kaldırıyorsun?
Giderim.
Hadi çocuklar. Aptal herifler. Verdikleri fotoğrafı geri almayı unuttular. Tabii siz bu fotoğrafın değerini bilmiyorsunuz. Ama ben biliyorum.
Bana sürekli mazeret anlatmayı bırakın. Bu kadar zaman geçti. Kızı şu saate kadar hala bulamadınız. Parvati mutlaka yaşıyor. En ufak şüphem yok. Şu anda Çandangarh'ta bir yerlerde ama nerede? Nerede olduğunu bulmamız lazım.
Efendim, belki de Paro'yu otobüs durağında gördüğünü söyleyen o adam ya yanlış gördü ya da yalan söylüyor.
İsterseniz tekrar arayalım ve...
Yeter, kes artık saçmalamayı. Bima. Sözlerinle karımı Parvati'nin öldüğüne ikna etmeyi başardın. Ama o öldüğüne inansa bile ben gerçeği biliyorum. O kız yaşıyor. Hatta şu anda Çandangarh'ta. Beni dinle. Oradaki bütün evlerin kapısını çalıp kim olduğunuzu gizleyerek orada yaşayanların hepsine sorun. Onu bulmamız ve öldürmemiz şart.
Emredersiniz.
Dinle. Bir daha karşıma geldiğinizde yanınızda mutlaka Parvati denen o kız da olacak. Çabuk kaybolun şimdi.
दिल की धड़कन सुनी।